Evet. Bugünkü konumuz Pivot Table'da dört işlem. Dolayısıyla çarpma, çıkarma, bölme ve toplama işlemini yapacağız. Hayatımızı ne kadar kolaylaştığını göreceksiniz. Şurada gördüğünüz gibi temsilci isimleri var. Bölge ismi var temsilcinin. Çalıştıkları ürün var. Her bir ürünün birim fiyatı var. Ve burada ise satışları ve hedefleri var. Burada da year to date olarak gerçekleşen satışlar ve gerçekleşen satışlar ve e, ciroları bulunmakta. Şimdi burada biz ne bulalım? Açıklarımızı bulalım. Şöyle yapıyoruz önce. Bunu önce bir pivot table'a çevirmemiz lazım arkadaşlar. Çevirdik mi? Çevirelim. Şuradan temsilciyi satırlar alıyoruz. Gördüğünüz gibi temsilci isimler buradan çıktı. Şuradan boşu çıkartalım. Evet. Peki neyi bakacaktık biz? Durum. Durumda ne var? Arkadaşlar pivot table'da çalışırken arkadaki mantığı iyi anlayın. Ve arkadaki mantığı iyi kurgulamazsınız. Zaten önde bir şey çalışma yapamazsınız. Ben satış ve hedefi durumlara koymuşum. Demek ki durumu çekip bir yere bıraktığımda satış ve hedefle ilgili bir şey göreceğim. Evet, gördüğünüz gibi satış ve hedef altta demek ki açıklarım da var. Şu açıklarımı ben çıkartıyorum arkadaşlar. Hı. Evet. Çıkardıktan sonra şuradaki hem hedefini hem satışını şuraya yırtıya getir diyoruz. Evet. Ürün bazında bunlar hem satış hem hedefleri geldi. Gördüğünüz gibi karma karışık bir tablo. Onun için ne yapıyoruz? Hücreleri biçimlendir diyoruz. Şurada sayıya gel diyoruz. Binlik ayrıcını kullan dedikten sonra virgülden sonra rakam istemiyorum dedik. Sonra bunu bir de sağa sola doğru yaslayalım. Süper, bu da güzel oldu. Hatta biraz büyütelim. Sizin çalışmanız, görmeniz kolay olsun diye. E, hedefle satış toplanmaz. E, ne yapacağız hedefle satış toplanmazsa? Çıkartacağız. Tasarıma geliyoruz. Unutmayın. Bakın burada boşa geldiğinde bir şey yok. Gördünüz mü burada? Ama Pivot Table üzerine geldiğimde Pivot Table analiz ve tasarım var. Ve analizleri de tasarımı da buradan yapacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda Pivot Table alanları açılıyor. Bunu daha önce konuşmuştuk. Peki nasıl yapacağız burada biz? Pivot Table'da şu toplamı çıkarmak için şuradan tasarıma geliyoruz. Tasarımdan da yalnızca sütunlar açık dediğimizde evet. Buradaki bölüm gitmiş oluyor. Görünümden de şu kılavuz çubuklarını çıkartalım. Pardon, özür. Formülü çıkardık. Kılavuz. Burayı çıkardıktan sonra satış açık dediğimiz nedir arkadaşlar? Satıştan hedefi çıkartırız. Eksi ise açık demektir. Ve aman dikkat, burada bu işlemi şurada pivot table analiz yaparken şuradaki başlıkları işaretleyerek yapın. Ben geldim burada hedefi işaretledim. Sonra pivot table analizini işaretledikten sonra şurada bakın alan öğeleri ve kümeler diyor. Burayı tıkladıktan sonra hesaplanmış öğe diyoruz arkadaşlar. Hesapla bak burada ne çıktı? Hesaplanmış öğe. Peki şuraya açık diyeyim.
Daha önce açıklarını deyince şu ismi anıyor. Bu sefer çalışma yapmıyor bize. Ne yapacağız? Diyorum ki satıştan eksi hedefi çıkar diyorum. Bakın tamam dediğimde gördünüz mü? Harika bir çalışma oldu. Burada da her bir şeyin, bu yalnız tüm ürün bazında dikkat edin. Elma, armut toplamış burada. Nasıl yapacağız? Yine çok basit. Şuradan ürünleri hemen altına çektiğimde ürün bazında bizim bu arkadaşların tek tek açıkları gözükecektir. Şuradan da boşluğu çıkartalım. Pardon, şuradan <clears throat> şuradan da aa, boşluk gözüküyor. Bu ürünleri şuradan yukarı önce almadı. Ürünleri yukarı alalım. Şuradan boşluğu çıkartalım. Arkadaşlar. Sonra temsilcinin altına koyalım. Ondan sonra evet boşluk çıktı. Gördünüz mü? Her bir ürün tek tek açığı ortaya çıkmış oldu. İşte Pivot Table'da ne yaptık? Bir toplama, şey, çıkarma işlemi yaptık. Şuraya gelin arkadaşlar, unutmayın. Hatırlar mısınız? Şuraya gelelim. Bunu biz koşullu biçiminde yapalım. Eksileri bize göstersin. Eksileri göster diyoruz. Nasıl yapacağız bunu? Ekle, girişe geliyoruz. Koşullu biçimlendirme şuradan küçüktür. Sıfırdan küçük olanları bize evet göster diyoruz. Gördünüz mü? Aynı zamanda bir de koşullu biçimlendirme tablomuzda yapmış olduk. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Pivot Table'da şu an çıkarmayı öğrendik. Çarpma, toplama ve bölmeyi de birazdan devam eden konularda göstereceğiz. Görüşmek üzere.